Evet arkadaşlar. Şu anda Datça'dayız.
Bunu alayım. Kıza hamuru vurmam lazım.
Deniz biraz çekilmiş. Biraz değil, bayağı çekilmiş. Bomboş. Hiç kimse yok. Görüyorsunuz. Caddeler bomboş. Öğlen vakti olmasına rağmen bir Allah'ın kulu yok. Şöyle. Şimdi şu parkın oraya gideceğim.
Ama duydun. Evet. Arkadan nereye gitti?
Çok da dalga var denizde. Deniz çok çekilmiş. Nereden baksanız üç metre geride. Nereden baksanız üç metre geride. İnanılmaz da dalgası var. Görüyorsunuz. Datça böyle. Yürüyüşe çıkmıştım. Buraya kadar yürüdüm evden. Arabayı şeye kadar bıraktım. A yüz birin oraya. Bizim evin oradaki. Oradan buraya yürüdüm. İşte böyle. Hadi bakalım, görüşürüz.